Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Yeni yerimizdeyiz, mekanımızdayız. Kuluçkahanemize geldik. Şimdi burayı her zaman göstermiyorum biliyorsunuz. Genelde yayınlarda falan açıyorum. Burası da bizim kuluçkahanemiz. Diğer anaçlarımızın olduğu yerler. O yüzden burada da size bir video çekmek istedim. Hani soranlar olabilir. Abi senin orada cüce koşinler var. Bu fizanlar nereden geliyor? İspençler, oğlum sakin. İspençler nereden geliyor? Bunlar kaynağı neresi? Diye soranlar olacaktır. O yüzden geldim. Bugün videomuzu burada çekmeye karar verdim. Şöyle hemen kısa bir gezinti yapacağız. <coughs> Hem buradaki gurkumuzu da göstereceğiz. Hayvanlarımızı da göstereceğiz. Genel olaraktan bir gezelim. Hadi şöyle göstereyim size. Şimdi burada gurkumuzdan başlayacağız. Biliyorsunuz benim orada bir tane gurkum var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Annemiz bu. Annemiz felaket bir şey abi. Öyle böyle değil. Acayip saldırıyor. Çok kızgın bir gurk. Altında önümüzdeki senenin anaç adayları olan ispenç yavrularımız mevcut. Bunlar da büyüyecek. İnşallah önümüzdeki sene anaçlarımız olacaklar. Şöyle kapatalım. Evet. Diğer takımlarımızı şöyle bir gösterelim. Burada sarı kar yağdı ispençlerimiz var. Kızlar merhaba. Nasılsınız? Buradaki horozumuz biraz eke bir horoz. Acayip saldırıyor abi. <laughs> Hemen burada da diğer bir 5+2 bir karışık bir takımımız var. Burada renk denemesi yapıyoruz. Fıstık ne haber? Hayırdır? Sen rahatsız mısın biraz? Aa, sana bir bakım yapalım. Biraz şey olmuş abi. Rahatsızlanmış. Tamam oğlum kızma. Sakin ol. Sana bir bakım yapalım. Burada bir takımımız var. Ardından şöyle geçelim. Yumurtalar da var bu arada. Yumurtalar da toplayacağız lan. Oğlum sakin ol. Gel buraya. Gel. Gel. Gördün mü? Kamerayı çevir çevirmez saldıracaktı bize az daha. Şimdi asıl tehlikeli yer burası. Burayı birazdan <laughs> göstereceğim size. Beni dövmesin. Abi çok saldırganlar. Öyle böyle değil. Burada şimdi 1, 2, 3 tane horozumuz var. 4 tane tavuğumuz var. Bir de şurada bir tavuğumuz var. 5. 5 artı 5 artı 3 takımımız burada var. Kar yağdı takımlarımız. Hemen şöyle geçiyorum. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere abi. Bak. Ben hayatımda bu kadar tehlikeli bir şey görmedim. Bak şimdi abi. Bak bak bak. Daha ben hiçbir şey yapmıyorum. Beni görür görmez saldırmaya çalışıyorlar. Bak.
Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. <laughs> Biri de değil, ikisi saldırıyor. Allah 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 Allah. Oğlum bak akıllı durun. Bak beni çıldırtmayın. Bak. Bak. Seni var ya yakalarım ha. Bunun adı Hüsamettin abi. Bunun adı da Nurettin. Hüsamettin'le Nurettin çok sinirli bir ikili. Acayip kıskançlar. Ben yani şu kapı yanlışlıkla açılsa ondan sonra Esselam'ı okursunuz artık. Ama bu takımımız yumurta, şu an yumurta yapıyorlar. Güzel bir takımımız. Yumurta verimi olaraktan gayet yüksek bir takımımız maşallah. Hoş. Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. <laughs> Takımlarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şurada en son partiden birkaç tane hayvanımız kaldı. Oo gençler siz bayağı büyümüşsünüz. Lan aha, sen Şamo musun lan? Gel hele bir. Bak hele sen nesin lan? Kısa gaga. Abi bunun cinsini bilebilecek var mı acaba? Arkadaşlar aranızda şu hayvanın cinsini tahmin edebilecek biri var mı acaba? Gagadan kaynaklı biraz şamoya benzettim. Bu mavicimiz. Bu mavicimiz. Bir tane mavicimiz var burada. Hemen şunu da gösterelim. Bir tane de mavicimiz burada var. Bunun da Hint olma olasılığı çok yüksek. Gagadan kaynaklı ya da şeyden kaynaklı. Ben çok anlamıyorum gerçekten. Hani belki dalga geçebilirsiniz. Hint'ten hiç anlamıyorum. Bilen arkadaşlar varsa şu siyah beyaz ve şu kahverengiyi yorumlara yazarsa çok sevinirim. Evet abi şimdi yumurta <laughs> toplama videosu yapalım. Şöyle kepimizi ayarlayalım. Şöyle ayarladık. Evet. Bak oğlum saldırmak yok. Tamam mı? Saldıranı vallahi tenhada yakalar döverim. Bak bismillah. Bir. Saldırmak yok ona göre. Şöyle alalım. İki. Abi bu horoz biraz eke çünkü o yüzden. <laughs> Şöyle 3 ettik. Gençler orada var mı yumurta? Çıkmayın bu tarafa, çıkmayın. Sanki ben bir tane daha gördüm. Çıkmayın bu tarafa. Çık çık böyle gel, böyle gel. Çık. Ay ananı avradına. Dur. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Gel buraya gel. Ananı avradını. <laughs> Oğlum tamam lan karışmıyorum. Tamam 3 tane aldık yeter. Karışma. <laughs> Karışmıyorum daha. Evet dur şurada da var. Şunu da alak.
Bir tane burada var. Başka var mı? Başka yok herhalde. Oğlum bak. Sen arkam dönükken bana saldırmaya çalışıyorsun. Yüzüme karşı bir şey yapamıyorsun. Kel kafamı görüyor. Kel kafamın üstüne saldırmaya çalışıyor terbiyesiz. Evet. Ne yaptı? Dort etti. Şunların içerisine nasıl gireceğiz? Onu çok merak ediyorum. Benim kesin anamı ağlatacaklar. Şuraya girek. Kızlar. Şu kapıyı kapatalım. Heh. Aşkım oradan yumurta alabilir miyim? İzninle. Varsa. Var mı yumurta bebeğim? Sanki yumurta yok gibi. Sen gurk mu olmuşsun? Aa, gurk olmuş. Sen gurk olmuşsun. Nerede yumurta? Burada yumurta yok abi. Burada yumurta şu anda mevcut değil. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum bak, kalabalıkta yapılan şeyin tenhada affı olmaz ha. Duydunuz mu beni? Sizin ikinizi yakalarım, üst üste katarım, severim ha. Bak içeri gireceğim. Sakın bana sal... Ananı bana. Oğlum. Nasıl gireceğiz lan biz buraya? Bir dakika abi. <laughs> Bir dakika abi. Bir dakika dur. Tamam dur, gireceğim. Gireceğim ama Allah Allah. Şerefsiz oradan var ya. Ay, pezevenk seni. Bekle sen oğlum. Sen bekle lan bir dakika. Şu telefonu şöyle katayım. Şöyle ayarlayak. Heh. Gel buraya. Allah Allah Allah. Oğlum abi tek tek de dalmıyorlar. İki iki dalıyorlar. Oğlum yapmayın lan. Delikanlı adam olun lan biraz. Gel buraya gel. Abi <laughs> ben çok korktum şu anda. Allah. Bunun ikisi çok fena abi. Nasıl alacağız şimdi biz yumurtaları? Benim değişik bir taktik yapmam lazım. Bak bak. Benim sizi ayağınızdan yakalayıp öyle girmem lazım ama nasıl yapacağız onu? Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel yanıma gel gel. Gel de seni bir yakalayayım gel. Nasıl gireceğiz ya? Şu an var ya acayip tırstım ya. Ben hayatımda bu kadar hayvandan tırsmadım arkadaş. Gel buraya gel.
Tamam, birini yakaladık. Sakin. Evet, şu an horozun birini yakaladık. Sıra öbüründe. Gel bakayım sen de. Evet, bunu yakalayınca nasıl kaçıyor? Fırıldak seni. Gel bakayım buraya. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Bak artistlik yapmayacaksınız oğlum. Sizi ben parayla aldım, parayla satarım ha. Burada yumurta yok. <laughs> Aa, sen ne pezevenk seni. Sen demek ki bu yokken artistlik yapıyorsun. Arkadaşlar. Bak. <laughs> Çıkarken artistlik yapıyor bak. Terbiyesize bak. Gel bakayım 4. Şimdi abi. Sen az önce bana ne yapıyordun? He? Sen ne yapıyordun? Terbiyesizlik yapıyordun değil mi? He? He? Senin kafanı ben var ya. Hadi yürü. Hoppala. Yemin ediyorum var ya. Ter döktüm ya. Bu ne oğlum ya? Terminator gibi ne? Abi Hint horozcusu varsa gelsin kapıştırak. Hint horozcu. <laughs> Hintlerle kapıştırırız hadi. Yeah. Yes. Yes. <laughs> Tehlikeli tehlikeli. Şaka şaka gibi değil mi? Bak gerçekten şaka gibi ama terletti beni. Korku da korktum abi ya. Erkek adam korkar mı diyeceksin ama gerçekten korktum ya. Allahu Ekber. <laughs> Abi videomuz bu kadardı. Bugün değişik bir video yapalım dedik. Yumurta topladık. Kuluçkahanemize geldik. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar olursa çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.